Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık burcu olanlar. Evet, kartları karıştırmışız. Hemen şöyle koyalım efendim. Ambiyansımı beğendiniz mi? Mumumuz var. Şeftali suyu ve vişne suyundan, pardon neydi o? Erik, kırmızı erik suyundan karışımı. Biliyorsunuz ameliyattan beri 10 gündür, yani 7-8 gün oldu kesin. Sıvıyla besleniyorum. Artık 3 gün sonra katı pürelere geçeceğim. Çok çok mutluyum. Evet, şimdi haydi bakalım. Açalım, bu arada konuşalım. Sevgili balık burçlarımızın hemen Eylül ayı enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım. Şimdi Eylül ayı girerken sevgili balık burçlarımız birazcık rahatsızlık ya da dinlenmeye alacaklar kendilerini. Kılıç dörtlüsü var. 4 tane burada bir düşünce var kafalarını kurcalayan. Evet. Ama şanslar da var. Kupaların sekizlisi. Bir yere gitmeyi düşünebilirsiniz. Devlet çıkıyor, imparator ya da büyük bir firma ya da orada çalışanların başı, lider, yani müdür, amir, memur, böyle kişiler. Kupa onlusu da ise bakın harika bir şekilde kupaların onlusu büyük ailevi bir mutluluğu gösteriyor. Güneş, aa, ne kadar güzel çıktı sevgili balık burçları. Güneş gibi parlıyorsunuz, bakar mısınız? Ve kılıç elçisi. Şimdi size soğuk böyle mantıklı bir karar gelebilir. Ve bir elçi size bir güzel müjde getirebilir. Çünkü elçinin iki tarafında da ne çıkmış? Birinde kılıç ası, birinde güneş. Biliyorsunuz güneş daimi parlar ve güzellikler getirir. Burada bu Eylül ayının ortaları gibi, ilk haftası gibi biraz gece uykusuzlukları var. Yani bir konuyu çok kafaya takacaksınız. Bir konu hakkında çok düşünebilirsiniz ama daha da çok 9 tane konu, sanki 9-10 konu var <laughs> kafada. Hani o olsa bu da olabilir, gelişebilir. Bu olsa bu da gelişebilir, olabilir diye düşünüyorsunuz. Ama gerçekten hiçbiri olmayabilir ve siz üzülebilirsiniz. Zaten hastalığa dikkat. Bu anne baba hastalığı da olabilir yani. Bir farklı şey de olabilir. İlla sizin kendinizin değil. Şimdi anne baba da kötü bir hastalık, hayır. Böyle nekaat devresi. Biraz yatış, ondan sonra iyi. Şehir dışı, yurt dışı olayları olanlar varsa evet, devlet işleri göze alıp çıkabilirler. Sanki biraz daha vakti var. Burada kupaların onlusu da bir düğün, bayram sevincini gösteriyor. Size sarıp sarmalayan çok güzel bir şefkatli bağlantı olacak.
Yani o kadar güzel ki şunu da açalım ve öyle konuşalım. Ders alacaksın. Evet. Eylül'ün sonuna doğru bakın bir dersler var. Diyeceksin ki Eylül ayına geçtikten sonra tüm yaşam derslerimi kolaylıkla alıyorum. Yani burada bakın kendiniz zaten güneş gibisiniz. Kendi mesleğinizde parlaklık, sevgi, aydınlık demektir güneş yani. Gayet güzel. Bunlar benim morcuklarım, serum takılan yerler. Evet, parlaklıklar var. Ama siz bunu göremiyorsunuz. Yani her ne oluyorsa oluyor. Bak denge unsuru kaybolmuş. Sağlık, denge, huzur. Bunun için lütfen sağlığınıza kavuşmak için ne yapmanız lazım? Olumlamalar, güzel düşünceler, melek yardımı. Biraz da çivit mavisi böyle şu renk giyer misiniz? Sanki böyle bir güç alacaksınız bu renkten siz. Şefkatli bağlantılar ise bakar mısınız? Bu bir ailevi bağlantıda olabilir ama daha çok aşk gibi gözüküyor. Ay inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Sizi sarıp sarmalayacak bir sevgili. Balık erkekleri için de daha çok balık kadınları için de. Çok mutlu, güvenli. Peki bir yolculuk var burada, hayat yolculuğu ve siz hala balıklar değişken burç olduğu için bakar mısınız? Yön tabelaları var, siz orada kararsız bekliyorsunuz köprünün başında. Bavullar da yanınızda. Bavullarınız da var. Yolculuğa bir türlü çıkamıyorsunuz. Yani burada çünkü bu kararsızlık aslında çok çok güzel. Burada elinde mendil tutan kız der ki, mendilimi bırakıyorum ve kader beni nereye götürüyorsa. Yani biraz da kaderci olmak lazım. Her şeyi yönetemeyiz. Dersler. Tüm yaşam derslerimi keyifli ve kolay şekilde atlatıyorum. Derslerimin ardından gelen terfi ödüllere kucak açıyorum. Bak şu an dersimi yaptım, ettim ezber. Yani şu ana kadar balıklar bu şekildeymiş. Hani derler ya böyle dalga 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 dalgalanıyor. Bugün de bu takıldı takıldı yani ağzıma takıldı ama balık hakikaten dalgalarla boğuşuyor, <laughs> dalgalanıyor. Bu ne böyle bir olumlu bir olumsuz, olumlu bu da olumlu ama sizin şu duygular ne böyle yani? Yönünü bulamamak falan. Olduğun yönün tersine git dermişim. Siz şöyle yapabilirsiniz aslında doğru yolu bulabilmek adına. İnsanların karakterinde ufacık bir değişiklik. Bakın şu kadarcık bir değişiklik kocaman dünyasının değişmesine sebep oluyor. Buna kelebek etkisi derler. Evet. Onun için karakterim değişmez, yok şey demeyin yani. Birazcık karakterinizi değiştirin. Aileyi bir araya toparlamak belki istiyorsunuz. Burada evet var. Özellikle erkeklerin düşüncesinde böyle bir şey var. Çünkü kupaların onlusu güneş erkeği temsil eder ve babayı.
Bir babaysanız, çocuğunuz varsa. Ama ve lakin hala kararsız, hala kararsız. Ayrıca ilişkilerde çok dikkat edin. Yani burada farklı bir insan çıkmadı tabii ki ama yine ay sonuna doğru yeni ayrılmış ilişkilerde bir barış olabilir. Onu da ben açıkça söyleyeyim. Kılıçası çıkmış. Şimdi kaç tane burada bir şans var bakalım. İmparator bir şans. Kupaların onlusu 10 tane 20 tane şans. Kılıç ası keskin güzel bir karar vermeni bekliyor birileri. Birisi bekliyor yani ya yurt dışına mı gideceksin, bir yerlere mi gideceksin ya da yurt içi. Birileri bak bir karar vermeni istiyor. Ya kal ya git ya ne yaparsan yap. Şimdi balık erkekleri, balık kadınları beni izliyorsa ya da balık burcu sevgilisi olanlar izliyorsa bu insan karar vermekte zorlanıyor. Evren bile diyor bir karar ver yani. Ya kal ya git. Ya hep ya hiç. Evet. Onun için gayet güzel kaderin çarkına kendini bırakabilirsin. Yani böyle şöyle söylüyorum ben bazen. Yani başıma geliyorsa bir şeyler, tamam benim tercihimdi, bitti. Sıfırdan başlarım, yeniden başlarım. Hiçbir zaman için geç değildir ve Eylül ayı güzelliklerle geçsin. Sadece beni üzen şu kılıçların dokuzlusu. Sizin için de hani bir gece gibi karanlık derler ya. Biraz üzüleceksiniz orada her ne varsa ama diğerleri hepsi açılıyor. Eylül ortası gibi. Bakın bu gece uykusuzlukları kartı kafaya bir şey takmayla da olabiliyor. Ama takmazsanız hiçbir şey olmuyor. Yani derdi kafaya takarsanız dert oluyor zaten. Evet, sizleri seviyor. Şimdi tabii ki kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin Hayat'a ve bu kanala. Ve Neslihan Şirin'e Instagram hesabım. Hadi sizi oraya bekliyorum. Çekiliş yapıyorum zaten. Çekiliş yapıyoruz zaten orada da. Ve güzel anlatımlar, güzel paylaşımlar var. Neslihan Şirin. WhatsApp numaram da bu videonun altında özel danışmanlık için ve Neslihan Şirin Facebook tanınmış kişi sayfamda da hani bütün videoları paylaştığım için oraya da göz atarsanız ve beğeni yaparsanız videolar sizin ana sayfanıza da düşer ve YouTube'da da zaten çan tuşunu açınız. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.